Yüce Allah Celle Celaluhu sadece insana mı vahyeder? Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bunun böyle olmadığını görüyoruz. Ben bu konuyla ilgili birkaç ayet okuyup biraz daha konuyu derinleştirmek istiyorum. Allah-u Teala melekleriyle vahiy gönderir. Ancak meleklerine de vahiy gönderir. Yani Allah'ın melekle arasında geçen konuşma. Mesela bunun bir örneği Kur'an-ı Kerim'de şöyledir. Estağfirullah. İz yuhi rabbuke ilel melâiketi enni ma'akum. Allah-u Teala meleklere diyor ki gidin, ben sizinle birlikteyim, sizin yanınızdayım. Ama burada şu kelimeye dikkat edin. İz yuhi rabbuke. Senin Rabbin meleklere vahyetti diyor. Melekler bizzat kendileri vahiy alan varlıklardır. Hem vahiy götürürler ama kendileri de Allah'tan talimat alırlar. Bu önemli. Bir ikincisi de Yüce Allah-u Teala buyuruyor ki ve evhâ rabbuke ilen nahli. Rabbin diyor bal arısına vahyetti. Nahla vahyetti diyor.
Evet.
Şimdi bunu biraz genişletelim. Allah-u Teala bal arısına vahyettiğini söylüyor. Peki Allah-u Teala sadece bal arısına mı vahyediyor ya da bal arısına vahyetmek ne demek? Surenin ilerleyen ayetlerinden anlıyoruz ki Allah-u Teala bal arısına şurada şurada gezeceksin, şu çiçeklerden bal alacaksın, şurada kendine çardaklar edineceksin ve bal üreteceksin diye emrediyor. Yani burada Allah-u Teala'nın arıya vahyi, arıya yapacağı işi emretmesidir. Sadece arı üzerinden şunu söylemeliyiz. Allah-u Teala arıya vahyettiği gibi ineğe de sen süt yapacaksın. Kobra yılanına sen zehir yapacaksın. Güneşe sen aydınlatacaksın. Efendim aya sen ışığı yansıtacaksın. Fay hatlarına sen deprem yapacaksın. Dağlara sen yeryüzünü sabit tutacaksın diye aslında Allah-u Teala bütün yaratmış olduğu varlıklara vahyetmiştir. Bu noktada vahiy Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu varlıklara yüklemiş olduğu kapasite, görev, yönlendirmenin adıdır. Mesela Taha suresinde şöyle geçiyor. Estağfirullah. Kâle femen rabbukuma ya Musa. Firavun diyor ki senin Rabbin kimdir ey Musa? Musa Aleyhisselam da şöyle cevap veriyor. Kulle şeyin halkahu thumme heda. Her bir şeyi yaratıp şekillendiren, sonra da hidayet gösteren. Yani yaratmış olduğu varlıklara yaratılış gayesini veren, yaratılış maksadını veren. Allah-u Teala bir varlığı yaratıyor, sonra da o varlığa nasıl hareket etmesi gerektiğini söylüyor. Mesela Yüce Allah güneşi belli bir menzile yerleştirmiş, güneşe belli bir emir vermiş, aya belli bir emir vermiş, birbirini takip ediyorlar. O ayetler Yasin suresinde şöyle bitiyor. ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Aziz ve alim olan Allah bunu böyle planladı. Bu noktada e, zihnimizi çok geniş tutmamız lazım. Allah-u Teala'nın başka hayvanlarla, başka varlıklarla konuştuğunu unutmamamız lazım.
Ya mesela ben bir video izlemiştim. Böyle yumurtadan yeni çıkan bir ördek vardı.
Ee, düşünün yani yumurtanın içerisinde bu. Dünya ile ilgili hiçbir şey henüz görmemiş. Yumurtadan çıkıyor ve yumurtadan çıktığı gibi yürüyüp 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 suya giriyor ve suda yüzmeye başlıyor. Gidiyor suda. Yani, yani zannedersiniz ki yumurtanın içerisinde bir kurs görmüş.
Ama biz yüzme dersleri almak zorundayız.
E, çıktığı gibi onu yapıyor. Yani suya gitmesi gerektiğini nereden biliyor? Yüzmesi gerektiğini nereden biliyor? O suyun onu kaldıracağını nereden biliyor mesela?
Evet.
İşte Allah-u Teala sadece bal arısında değil, bütün hayvanlar aynı bu şekilde ne yapmaları gerektiklerini aslında vahyediyor.
Evet.
Bilim zaten şunu açıklamıyor. Yani buna e, kısaca içgüdü deyip, hayvanların içgüdüsü vardır deyip e, işin içinden çıkıyorlar. Ama bu içgüdünün aslında tam olarak neyi ifade ettiğini bilmiyorlar.
Yani neden bir bal arısı süt üretmiyor da sürekli bal üretiyor?
Neden sürekli bal üretiyor?
Neden bir kobra, kobra ne yerse yesin zehir çıkarır?
Ya da bal arısı neden yapmakta olduğu şeyden vazgeçip başka bir şey yapmıyor?
Çünkü o zaman burada şuna değinmek gerekiyor Vedat. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin doksan üçüncü ayeti olacak galiba, tam hatırlayamadım. doksan o civarlarda diyor ki Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar? Gökler ve yer ister istemez Allah'a teslim olmuştur. Şimdi Vedat, Müslüman olmak demek Allah'a teslim olmak demek değildir. Müslüman olmak demek Allah'tan başkasına teslim olmamak demektir. Bu çok önemli. Her dinin saliki, her dinin müntesibi biz Allah'a teslim olduk der. Fakat biz Müslümanlar öyle demeyiz.
Evet.
Biz Allah'tan başkasına teslim olmuyoruz deriz. İşte bu yüzden biz Allah vardır demeyiz. Allah'tan başka ilah yoktur deriz. Bu son derece önemlidir. Müslüman olmak iki anlam ifade eder. Birincisi Allah'a gönüllü olarak kulluk etmek. İkincisi de Yüce Allah'a zorunlu olarak kulluk etmektir. Bir arı arı olmanın dışında başka bir şey olamaz. Bir insan insan olmanın dışında başka bir şey olamaz. Ama insanlar kendi içlerinde Allahu Teala'ya gönüllü ya da zorunlu kulluk diye edenler diye ikiye ayrılırlar. Allah'a gönüllü kulluğu tercih edenlere Müslüman denilir. Mesela arı zorunlu olarak Müslümandır. Zorunlu olarak Allah'a teslim olmuştur. Onun verdiği görevin dışına çıkamaz. Bir arı Allah'ı protesto edip ben bal üretmiyorum diyemez. İnsanlara kızdım bal üretmiyorum diyemez. Aynı şekilde arı balın nakliyesini ve ticaretini de yapamaz. Neden? Çünkü Allah-u Teala ona ne görev verdiyse ne azını yapar ne fazlasını. Ona o yüklenmiştir. Bunu işlemesi de insana kalmıştır. Fakat insanoğlu Allah-u Teala'ya secde etmeyebilir. Allah-u Teala'ya boyun eğmeyebilir. Bu da imtihan gayesi olarak vardır.
Onun da bir bedeli vardır zaten.
Hem bir bedeli vardır.
Mesela Allah-u Teala şey diyor ya, İnna hedeynahu's sebile imma şakiran imma kefura.
Evet.
Biz ona yolu gösterdik, ya şükreder ya nankörlük eder. Ama bu özgürlüğü verdikten sonra o özgürlüğün bedelini de söylüyor. Diyor ki ve a'tedna lil kafirine selasile ve alalen ve sa'ira. Biz ama kafirlere, o nankörlere demirden halkalar, işte yakıcı bir ateş hazırladık diyor.
Evet.
Hayvan yani bize bir bedelini de söylüyor. Size bu özgürlüğü verdim ama onun da bir bedeli var diyor.
Tabii ki karşılığı olacaktır. Hayvanlar bizim gibi imtihan edilmediklerinden Bizim gibi haram işlemediklerinden ateşle cezalandırılmak gibi bir şeyleri yok, şeyleri yok, durumları yok. Aynı şekilde bizim gibi ibadet etmediklerinde cennete girmek gibi özellikleri de yok. Cennette hayvanlar falan elbette ki olacak. Fakat hayvanları ceza ve mükafat döngüsüne sokamayız. Mesela bak Vedat, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki e, Nur suresinin bir ayetinde görmüyor musun göklerde ve göklerde olan kuşlar diyor Allah'ı tesbih ediyorlar. Allah-u Teala onların tesbihlerini bilmiştir. Yahut onlar kendi tesbihlerini bilmektedirler diyor. Yine Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Tekvir suresinde hayvanları kıyamet günü bir araya getireceğini söylüyor. En'am suresinde onlar da sizin gibi birer ümmettirler diyor. Yani Allah-u Teala'nın onlara yönelik planlamaları çok farklı ama var. Yok değil.
Yani cennette hayvan olsa bile oraya hayvan mükafat olarak değil, yine insana hizmet için orada oluyor.
Aynen, aynen.
Yani mesela lehmut tayr diyor Allah Teala. Yani kuş eti var orada diyor size mesela.
Aynen.
Orada da bir insana bir hizmet var.
Ya işte burada şey var. Hayvan insana asla sahtekarlık yapmaz. Hani arı hep bal üretir. Sahtekarlığı insan yapar. Çünkü göklerde ve yerde Allahu Teala'ya muhalefet edebilen tek varlık insandır. Hiçbir hayvan öbür hayvanı bizim yaptığımız gibi falan falan ırktan onu yok edelim. Mesela inekler biz bu kuşlardan rahatsızız demezler. Kedi köpekten rahatsızım, bunun nesli tamamen yok edilmelidir demez. O cinayetleri biz işliyoruz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allahu Teala'nın vermiş olduğu görevi, Allahu Teala'nın yüklemiş olduğu vazifeyi yapan bir hayvan, maksadının yaratılış gayesinin dışında olan bir insandan çok daha namusludur. İşte bu yüzden Allahu Teala buyuruyor ki inhum illa kel en'ami belhum adallu sebila. Onlar hayvanlardan bile sapıktırlar. Onlardan bile daha fazla yollarını şaşırmışlardır. Bunlar son derece önemli şeyler. İşte bu türlü şeyler, bu türlü ince farklılıklar vahiy kavramının yozlaşması neticesinde maalesef gözden kaybolmuş, uzaklaşmıştır. Bunu geri kazandırmamız lazım. Vahiy ile inşa olan bir insan şuuru kuşlara yem verir, doğayla barışık yaşar, başka insanlarla barışık yaşar ama kendi zevklerinin, kendi tutkularının esir olan insanlar da hayvanlara et verirler, köpeklere, ama içine Rab diye koyarlar.
Evet.
Ve çocuğunu da bununla eğlendirir. İşte insan yaratılışın dışına çıktığı zaman bak bir köpek bir insana bunu yapmaz. Ama insan yapar. Bunlar son derece önemli. Vahiy kavramıyla ilgili ayetleri incelemeye devam edelim. Allah-u Teala Fussilet suresinin de on ikinci ayet olacak. Buyuruyor ki Estağfirullah. Fekadahunne seb'a semavatin fi yevmeyn ve evha kulli semain emraha. Allah diyor yedi göğü iki günde yarattı. Her bir göğe de emrini vahyetti.
Evet.
Sen şu işle meşgul olacaksın. Mesela iyonosfer tabakasına çarpan sesler geri döner.
Evet.
Bu şekilde de biz aynen radyo dalgaları da iletişim sağlarız.
Sesler ve radyo dalgaları.
O Allahü Teala'nın e, o semaya yüklemiş olduğu görevden ileri gelir. Dolayısıyla eğer insan Allahü Teala'nın eşyaya yüklemiş olduğu vazifeyi bilir, onun koymuş olduğu ölçülendirmeye göre hareket ederse işte bugün radyo yayını yapar.
Evet.
Sesini binlere ulaştırır. Allahü Teala buyuruyor ki gökleri ve yeri sizin emrinize verdim.
Eğer insan işte bu kullanma kılavuzuna uygun hareket ederse son sınırına kadar istifade eder.
Yani eşyanın, Allah'ın eşya yüklediği vazifeleri keşfettiğimiz miktarda onlardan istifade edebiliyoruz.
Bu şunu da anlamak oluyor Vedat. Allah'ın onunla nasıl konuştuğunu anlıyoruz. Mesela bal arısına bakıyoruz, diyoruz ki Allah buna bal yapmayı emretmiş. O zaman göğü incelediğimiz zaman, yeri incelediğimiz zaman da diyoruz ki Allah-u Teala demek ki buna bu görevi yüklemiş. Mesela bak, şurada bir ağaç var diyelim. Üç kişi de buradan. Biri bakıyor, kışlık odununu görüyor. Biri bakıyor, şu masayı görüyor. Biri bakıyor, onun kimyasından ilaç görüyor. Ama aynı ağaca bakıyorlar. İşte insandaki basiret, insandaki furkan, fark edebilme yeteneği geliştikçe Allah'ın yaratmış olduğu bu doğayı daha ciddi okur. Yani bütün mesele insanoğlunun yapması gereken vahiy kavramını çok iyi bilmek ve Allah'ın doğaya yapmış olduğu vahiy incelemektir. Bu yüzden Allah-u Teala buyuruyor ki yedi göğü yarattı, yarattığı gibi de ona emirlerini vahyetti. Başıboş bırakmadı. Yani bizim inandığımız Allah yarattıktan sonra istirahate çekilmedi. Böyle bir şey yok. Yine Yüce Allah Zilzal suresinin beşinci ayetinde şöyle buyuruyor. Bi enne rabbeke evhâ leha. Kıyamet gününün sarsıntısını anlatıyor Allah-u Teala. Sonra da şöyle diyor. Çünkü diyor Rabbi diyor ona böyle vahyetti. Şimdi gökler ve yer yaratılırken Allah ol diye vahyetti. Oluştu. Ancak kıyamet günü Allah yere son kez vahyedip yani ya da sarsılmasını vahyedip sarsıntı meydana gelecek. Yani yer şu anda Allahu Teala'dan kıyamet emrini beklemektedir. Yer Allahu Teala'dan alacağı yeni bir vahiy beklemektedir. Kıyamet bu vahiy şeklinde meydana gelecektir. Hani oluşumdan bitişe kadar, dönüşüme kadar her şey Allah'ın vahyiyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın programıyla meydana gelir. İnsanın yapması gereken de bu programı okumaktır. Yine Allahu Teala şöyle buyuruyor. Az önce Meryem örneğini vermiştin sen.
Evet.
Maide suresinin yüz on birinci ayetinde Allahu Teala buyuruyor ki ve iz evhaytu ilel havariyine. Allahu Teala diyor havarilere vahyetti. Bana ve elçime iman edin. Havariler de Allah Teala'dan vahiy almışlardı. Bana ve elçime iman edin diye.
Evet.
Yine Musa Aleyhisselam'ın annesine Allahu Teala vahyetmiştir. Taha suresinde buyuruyor ki Allahu Teala ve lekad menenna aleyke merraten uhra iz evha ila ummike ma yuha.
İzâ ila ummike.
İz evhayna ila ummike ma yuha diye Allahu Teala sana daha önce iki kez iyilikte bulunmuştuk ey Musa, annene de vahyetmiştik diyor. Dolayısıyla Musa Aleyhisselam'ın annesi de Allah'tan bildirim almıştır. Bunlar önemli. Bunların haricinde bunların haricinde Allahu Teala şeytanların da birbirine vahyettiğini ve dostlarına vahyettiğini söyler. Bu da son derece önemli.
Evet.
Aslında bundan sonra anlatacaklarımız için bu kısım önemli.
Aynen öyle.
Bu kısım önemli. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Estağfirullah.
Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatînel insi vel cin. Allah-u Teala buyuruyor ki her bir e, nebiye diyor insanlardan ve şeytanlardan düşmanlar musallat etti. Yuhi ba'dukum ila ba'din zuhrufel kavli gurura. Onlar birbirlerini güzel sözlerle, yaldızlı sözlerle aldatmaya çalışırlar, kandırmaya çalışırlar. Yani Allah'tan vahiy geldiği gibi şeytandan da vahiy gelir. Bu çok önemlidir.
Evet.
Dolayısıyla bize yazdırıldı, çizdirildi diyenler, biz onların vahiy aldığına inanıyoruz. Gerçekten onlar vahiy almışlardı. Ama biraz sonra bu vahiy kimden aldıklarını göreceğiz. Bu noktada bu ayet bizim için bir köşe taşıdır.